Metin abi Volkswagen'le gelmiş bugün. Yaldır yaldır göbekleriyle. Bunun da %80'i XTR. Arka aktarıcı. Kollar. Lakabının hakkını veriyor XTR Metin. Bunun kadrosu da karbon. Ben de yol bisikletimle geldim. Mahmut abi al vakitli canavar ile yoldaştır şu an. Geliyor. Birazdan başlayacağız. Ali Hocalı köyüne doğru devam ediyoruz şu anda. 4-5 kilometremiz var oraya. Şimdilik böyle sakin yollar. Güzel. Zaten sürekli gittiğimiz yerler buralar. Bugün ama hiç gitmediğimiz bir yere gideceğiz. Metin abinin dediğine göre bir türbe varmış. Bahçesi falan güzel. Cabbar Dede Türbesi sanırım. Biraz orada türbeye tırmanış varmış. Oraya çıkacağız. Biraz dinlenip geri döneceğiz. Maksat rota olsun diye gidiyoruz. Cabbar Dede Türbesi sağ taraf.
Burası Cabbar Dede Türbesi'nin az ilerisi. Burası komple mezarlık ama çok eski mezarlık. Şu ilerisi de Cabbar Dede Türbesi diye geçiyor. Türbe var bir tane. Çok eski ağaçlar var. Cabbar Dede de internette yazdığına göre 16. 17. yüzyıldaydı sanırım yaşamış. Türbenin bahçesi böyle. Millet piknik yapmaya geliyor. Banklar var, sular var. Türbe de şurası. Burası da türbe. Tekrar dönüyoruz. Yolu çok basit. Yokuş da yok yani, yok denecek kadar az. Çok da dağın tepesinde değilmiş bizim sandığımız kadar ya da Metin abinin bize anlattığı kadar dağa çıkmadık. Düzce. Dönüşte yolu biraz değiştirelim dedik. Köylerin arasından devam ediyoruz. Burası da Çotlu Köyü. Çotlu Köyü'nün içinde kahvede çay içtik. Devam ediyoruz Adana'ya doğru.
Mahmut abi buradan sağa döndü biraz geriden. Bu İncirlik tarafından çıkıp evine doğru gidecek. Biz düz gidiyoruz. Ali Hocalı köyünü geçtik. Çok az kaldı zaten çarşıya. Oradan eve geçeceğiz. Bugünlük de bu kadar. Yaklaşık 85-90 kilometre arası bir tur oldu. Sonraki turda görüşürüz.